Yine düştük yollara bugün Tokat'ın Acıpınar köyündeyiz. Yollar bizi Acıpınar köyüne getirdi. Acıpınar köyünü tanıyacağız. Bakalım köyümüzde neler varmış. Hep birlikte köyümüzü gezelim. Ya şu dikkatimi çekti. Bu bıyıkların e, orijinal herhalde.
Evet, evet.
Peki sigortası falan var mı bunların?
Yok yok, sigortası ne yok.
Bu
Tabip sen elleme benim yarama. Beni bu dertlere salanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa Benden bu ömrümü çalanı getir.
Eşimden emekliyim.
<laughs> tamam. Kaç çocuk var Selma yenge?
Beş tane.
Maşallah. Beş mi altı mı?
Sayılmaya sayılmaya boş ver geri yanını.
Elmayı dörde soydum, yarın ağzına koydum. Afiyet olsun yarim, sen yedin de ben doydum. Sen bakarsın oradan bak bak.
O yer benim olsa da dert mi çekerim oy oy. O yer benim olsa da dert mi çekerim. Bu türkü böyle tamam kardeşim.
Benim komşum güzel.
Ya yenge sen neymişsin ya?
Benim komşum güzel söylüyor.
Söyleyemiyorum kardeş.
Vallahi
Boğazından.
bir sen sevdiğin alamadın mı?
Boğazında yok aldım hem daha bu sevdiğim aldım.
He? Emin misin?
Aldım sevdiğim.
Emin misin?
Tabii ki türküleri sevgi üstüne gidiyor öyle söylüyorum.
Sabahtan beri röportaj yaptığımız insanlar muhtarlarını öve öve bir ettiler. Gerçekten ben de şimdi genç muhtar merak ettim. Nasıl birisi?